Merhaba, ben Tüp Bebek Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Soner Düzgüner. Bugün sizlere kadınlarda yumurta dondurma işleminden bahsedeceğim. Son dönemlerde kadınların hamilelik planlarını ötelemeyi tercih etmesi ya da yumurtalık rezervlerinde çevresel ve biyolojik etmenlerden dolayı yaşanan azalma erken dönemde önlem alınmasını gerektiriyor. Bu gibi durumlarda anne olma şansının zamanla azalmasını engellemek için yumurta dondurma yöntemi uygulanıyor. Bu işlem kadının yumurtalıklarındaki yumurtalar göbekten cilt altı iğne uygulaması ile büyütülüp laboratuvarda anestezi altında toplanıp azot tanklarında dondurulmuş şekilde muhafaza edildiğinde gerçekleştirilmiş olur. Burada amaç bir gün bu yumurtalara bir ihtiyaç doğduğunda kullanabilmektir. Örnek üzerinden anlatalım. Genç yaşta yumurtalık rezervi az, bekar veya henüz çocuk düşünmeyen, yumurtalık rezervi de zaman ilerledikçe azalma eğiliminde olan bir kadın düşünelim. Tedaviyi kabul ettiği yaşta yumurtalarını donduruyoruz. İleride çocuk sahibi olmayı düşünürse, menopoz evresinde olsa dahi dondurulmuş çözülmüş yumurtalarını kullanarak gebelik şansını korumuş oluyoruz. Ailenizde erken menopoz öyküsü varsa, örneğin anneniz, teyzeniz veya ablanız 40 yaş öncesi adetten kesildiyse, yumurtalık rezerviniz düşük yani AMH değeriniz 1.1'in altında ise ve henüz doğum yapmadıysanız ya da cerrahi bir operasyon yumurtalıklarınızın alınmasını gerektiriyor, rezervinizin ciddi azalmasına yol açıyorsa bu operasyondan önce yumurtalarınız toplanabilir. Ek olarak kanser nedeniyle kemoterapi, radyoterapi yumurtalık rezervinizi dramatik olarak azaltacaksa öncesinde yumurta dondurma işlemi yaptırarak anne olma şansınızı koruyabilirsiniz. Bu yumurtaları saklamanın bir zaman sınırı yoktur. 3 hekim imzalı bir rapor aldığınızda süreç başlatılır ve adetin ikinci gününden itibaren 8-10 gün süren 2-3 gün aralıklarla muayene olunan bir süreç başlar. İlerleyen dönemlerde hamile kalma imkanını kaybetmek istemeyen tüm kadınlar yumurta dondurma işlemini yaptırabilir. Bu işlem için ise alanında uzman hekimlerle birlikte deneyimli kliniklerin tercih edilmesini tavsiye ediyorum. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.